Kraliço ben yeni Vestroya'yı kurtarmak için görevdeyiz. Bakugan savaşçıları direnişçileriyle birleştik. Mira, Ace ve Baron. Şimdi Vexos'lara karşı savaşıp Bakuganları kurtarmalıyız. Her maç bizi daha güçlü hale getiriyor ve hedefimize yaklaştırıyor. Şimdi Bakuganları kurtarmak için üç boyut kontrolörünü yok etmemiz gerekiyor. Bu ne kadar zor olabilir ki? Bir sonraki durağımız Alfa şehri yeni Vestroya. Ne yapacaksın, herkes sana karşı Duvara daya sırtını, başla savaşı Bu son şansın, tüm güç sende Ki dünya savaşıyor Bunun için savaş, hiç olmadan Yetenek kartı hazır. Yetenek etkin yana Necder Bu kadar acele etme usta. Aa! Yetenek kartı hazır. Yetenek etkin. Squidro. Bakalım ne kadar iyi. <laughs> Bu kadar yeter. Yaparken bu kadar heyecanlanıyorsun Onlar her zaman heyecanlanıyor bilmiyor musun Neden heyecanlanmayayım ki Oynamayı seviyorum O ne değil mi Drago çok doğru. Gerçekten harika bir oyundu ustadan Yalan eşleri oynadığında çok heyecanlandım Sen de çok iyi oynadın doğrusu Benim için hiç de kolay olmadı dostum Şimdi alıştırma yapma sırası bende Tamam mı evet, Bu bana uyar tabi Benim için bir şeref Merhaba çocuklar Nelerden konuşuyorsunuz bakalım ha? Çok formda olmak zorunda. Sadece alıştırma yeterli değil. Bir destek olmaz. Reyas, seni çok özlüyorum. <gülüyor> <gülüyor> Merak etme Reyas, seni geri kazanacağım. Benimle savaşacak bir bakugan bulmalıyım. Ama nerede? Bakugan savaşlı. Melchior'un gönülü. İşe yaramaz Bakuganlarsınız. İstediğiniz kadar yalvarın. Bir şey değişmez. Sizinle daha fazla uğraşamam. Şimdi yok olun. Evet. çöpü attığıma göre sanırım Bakugan avına çıkma vakti geldi. Orada öyle durmayın. Gerekli şeyleri hazırlayın soytarılar. <laughs> İşte çalmış olmam. Lütfen beni affedin arkadaşlar. Ama hepiniz yeni vesrayı kurtarmak için savaşırken ben öylece duram. Yardım edemeyen tek kişi olmak istemiyorum. Dışarıda bir yerlerde ortağım olacak bir bakugan var ve ben onu bulacağım. Mutlaka bulacağım. Çok acıktım. Keşke yanıma kahvaltı alsaydım. Reyhas orada mısın? Her zaman yanındayım Marucu. Dayan dostum. Dayan. Dayan. Seni çok özledim Reyhas. Tamam. Seni ve diğerlerini kurtarmak için yeni bir ortak bulacağıma söz veriyorum. Seni bekliyoruz. Yiyecek bir şeyler olmalı ama nerede? Gerçekten çok acıktım içimde biri izliyormuş gibi bir his var. Ha? Bir bakın. Bir bana yardım edin lütfen. Bana yardım edecek kimse yok mu? Oo bu da ne böyle? Aa! Bir karşına benzemiyor. Sadece bir çocukmuş. Acaba Elfin'in ormanında ne işi var? Merhaba. Ben Marucho. Yiyecek bir şeyler arıyorum. Marucho adın çok komikmiş. Elfin kadar güzel değil ama. Aa! Elfin. Haklısın. Marucho'dan çok daha güzel bir isim. Seni yağcı. Bir dakika. O azı daha önce nerede duydum? Marucho. Aa! Hatırladım. Senin Pryas adında bir bakuganın var mıydı? Ha! Reyes'i nereden tanıyorsun sen? Sanırım yanlış duydum. Maruchoyu ya aramalıyız, tamam mı? Üzgünüm, kaçak birini arayacak kadar zamanımız yok. O tarih oldu artık. Kaçak mı dedin? Bunun cezasını çekeceksin. Yapmayın. Sakin olun. Sakin oldu. Maruchov bir kaçak değil. Bak, bir eldiven almış. O yüzden mutlaka geri gelecektir. Ancak görürsem inanırım. Ace. Ben hepimiz nasıl hissettiğini anlıyoruz. Ama şu anda Maruço'yu bulmaktan daha önemli işlerimiz var. Unutma ki Alfa'da bulunan boyut kontrollerini yok etmek zorundayız. Maruço'yu sakın hafife alma. Hı? Yeni bir Akuos Bakugan'ı ile dönecektir. Çok teşekkür ederim çok lezizler ama Preyas'ı nereden tanıdığını anlatmadın da. Estalı insanları onu esir almadan önce bana dünyadan ve Bakugan savaşçılarından bahsetti. O benim Bakugan'ımdı ve en Ah Priyaz gerçek bir centilmendi. İlk görüşte aşktı. Benim adım Priyaz ve dünyanı değiştirmeye geldim. Ah çok yakışıklıydı. Sanırım Priyaz burada çok popülerdi. Yakalandığı zaman herkes çok üzüldü. Ondan sonra vantular korunmasız kaldı. O yüzden onları koruma görevini ben üstlendim. Vantular mı? Ha? Evet ormanın küçük bakuganları. Aa, keşke Priyaz burada olsaydı. Ha? Buldum. Elfin ben senden bir iyilik isteyeceğim. İyilik mi? Nedir? Vexoslara karşı savaşıp yeni Vestroya'yı kurtarmalıyım. Sen benim ortağım olur musun? Ne? Hadi birlikte harika savaşırız. Ne diyorsun? Sen hayalimde canlandırdığım kişi değilsin. Reyes'i kurtaralım. sanmıyorum. Aa, neden? Ortak olarak hayal ettiğim kişi sen değilsin Marucu. Merhaba. Benim adım Marucu. Dünyanı değiştirmeye geldim. Ben o kadar havalı değilim Elfie. Ben çok yakışıklı olan ve bir Bakugan'ı eğlendirebilecek olan bir oyuncu arıyorum. Eğlendiren mi? Ama Freyaz böyle olmasını isterdi. Aa, nereden biliyorsun? Reyes ve ben bir Bakugan ve oyuncunun olabileceği kadar yakındık. Bakuganları kurtarabileceğime inanıyorum. O açıdan düşününce tamam. Sınavları geçersen geçici bir ha? ortaklığı göz önünde bulundurabilirim. Sınav mı dedi? Aa, çok zor olmayacak. İlk sınavında tüküğü nehre düşmeden yakalaman gerekiyor. Önemli. Bu çiçekleri yem. Çiçek mi? Ee... Aa! Ay, yeter artık durun! Bu sınavı da geçemedin. Elinden geleni yaptım Moruço, ama yeteri kadar iyi değildi. Neden pes etmiyorsun? Ee... <laughs> ...bir erkek ağlaması gitmeliyim. Biz etmeyeceğim. Ben bir Bakugan savaşçısıyım ve Preyas'ı kurtaracağım. Tamam mı? Sahi mi? <laughs> ah, Fena geldi. <laughs> Umarım birkaç güçlü Bakugan bulurum. <laughs> dur. dur! Bana Bakuganları geri ver. Evet. Mandaya dokunmayın savaşçılar. Heh. Bakugan savaşçıları devam ediyor. <laughs> Merhaba. Burada kimler varmış? Bir insan ve büyük çeleri küçük bir Bakugan. Bunlardan iyi misin ufaklık? Onları rahat bırak seni cadı. Onlar savaşçı Bakugan değil. <laughs> Haklısın. Çok zayıflar. Ve işe yaramazlar. Ne yaptığını gördün bu mü? Bu kadar kolay kurtulamaz. Sadece çene var gerisi yok. Sana gerisini göstereyim mi? İstiyorsan gösteririm. Seni yeneceğiz. Ha? Yani ortalıkta konusunda fikrini değiştirdin mi? Erke? Evet değiştirdim. Sadece bu seferlik. Hoca diye bir ders verelim. Bizimle savaştıktan sonra böyle ukalaca dolaşamayacak. İyi oynuyorsun değil mi? Evet de oynuyorum. Hadi başlayalım. Maruço önce ortağının bilgilerini almayacak mısın? Aa tabi affedersin. Bakugan verilerini tara. Bunlar istatistiklerin mi Elfin? Gerçekten de çok iyisin. abartmaya gerek yok. İlginç. Bakugan'ı alıp daha fazla bilgi edinmeliyim. Hazır mısın? Çok pişman olacaksın. Eldiven et. Tamam. Eldiven, eldiven güç kuruşu. karşı hazır. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Akos, Apis, Omega. Korkma küçük Bakugan. Seni hızlı ve acısız bir şekilde yeneceğim. Aa, lütfen. Biraz harekete hazır mısın Maruço? Evet. Ben çoktan hazırım Elfiş. Ah, Bakugan savaş. Bakugan kalk. Güneş, rüzgar ve yağmur birleşsin. Atos etin işte Maruço. İstersen hala kaçabilirsin. Ay canına Elfin. Sen bir harikasın. Teşekkür ederim şekerim. Bakalım ne kadar iyisin. Karşılaşalım. mı Yetenek kartı hazır. Yetenek etkin. Kuru dünya. Bu sadece bir ses. <laughs> Ve siz Akos özellikle bir Bakugan'a zarar veremez. Pek zeki değilsin değil mi? Dikkat et sadece sistik. <laughs> Suyun hepsi gitmiş dünya etkin olduğu sürece Aquos özelliklerini kullanamazsın. Ama Abyss Omega kendininkileri kullanabilir. Görünüşe göre kazanma ümidin kurudu gitti küçük Bakugan. Aa, biraz önüne bakar mısın? Abi, Bundan sıkıldım. Aha, özellik değişikliği. Ventus, güneş, rüzgar ve yağmur birleşsin. İşte bunu beklemiyordum değil mi? Ama iyi <laughs> denemeydi. Ben tızağın iğne geçtim. Abis Omega'nın kuru dünya yeteneği işe yaramayacak. Demek özellikleri değiştiren bir Bakugansın. Değişikliği severim. Hadi. Yetenek etkin. Kanat Merkür'ü. Rüzgarın kanatlarıyla saldırırım. <laughs> İşte geliyorum. <laughs> Harika dön Çocuk oyunuydu. Sorun değil, zorlu olmasını severim. Hiçbir yerde Maruchodan eser yok. Söylediğim gibi, o bir kaçak. Sana ne söyledim Ays? Maruchod bir forkat değildir. Aa, şuna bakın bir Bakugan maçı. özellikle değişikliği. Arkus. Arkus Elfin geldi. Ve sizi yok edecek. Üç seviyesi eşit. Demek bu sefer de Darkus'sun. İlginç. Kaybettikten sonra sanırım seni saklayacağım. Hmm. Ah! Bakugan savaş. Bakugan kalk. Aklos, Güçlerini birleştirmek yeterli olmayacak. Uzun sürmeyecek. Yeterli keskin. Güç birleşimi. Aa, enerji kaybediyorum. Güç birleşimi sayesinde hem Closer hem de Stark senden 100 puan güç çalabiliyor Şimdi. Benim olacak. Sanmıyorum. Hmm. Yeterli keskin. Şimdi ikinci. neler oluyor. Yeni bir bakırdan gibi hissediyorum. İkiz vuruş yeteneğiyle senden alınan tüm güçler iki katı şeklinde sana geri döner. Çocuk hiç fena değil. Onu beklemezdir. Seninle işim şimdi bitmedi. Yeteneği ay gök Eşsiz bir yetenek mi? Bu rakibin gücünü 200 düşürüp Elfi'nin gücünü ise 200 arttırıyor. Şimdi yeni numaramda sıra. Gizli bir şey değil. Şimdi yok ol. Hmm. İkisini de yendin Erfin artık. <laughs> Ghost, Ventus ve ve dark özelliklerinden olabilir. Ama buna dayanabilecek misin? Geçit kart hazır. Anlayamıyorum. Hayat ölçüsü düşük ama hala kendine çok güveniyor. Ha? Bu da ne? Bakugan'ı çağırıyorum. Aqua <laughs> Tripotita Tita. herkesin yok olduğunu düşündüğü tarihi bir bakugan. Bastılların bilimi sayesinde onu tuzak bakuganı olarak yeniden canlandırdı. Korkunç bir şey. Ha, tuzak bakuganı mı? Senden korkmuyoruz. Değil mi Marucho? Hayır, korkmuyoruz. Hakuzan, savaş! Hakuzan, kal! Hakuz, elfin geldi! Şimdi şu işi bitirelim. Bak, bu özelliği etkin. Canlı dalga da nedir? Hayalet hikayesi Onlar mi? Onlar hayalet değil Elfin. Sanırım enerji bedenleri bunlar. Enerji bedeni mi? Tripod Titan'ın Akuos, Ventus ve Darkus güçleri var. Darkus gücünü kullanarak senin yendiğin Bakuganların enerji bedenlerini canlandırdım. Tüyleri diken diken olan var mı? Elfin dur! Aa! Ah, ne oluyor? Enerji Bakuganları tuzak Bakugan'a güç verir. Doğrudan saldır ben asla kaybetmem Marucho. <laughs> hey koca adam hadi oynayalım. Yetenek etkin. Güç birleşimi. Ah! Hayır Alfi. Ah. Alfi'nin gücünü çekiyor. Onu mutlaka durdurmalıyım. Belki ikiz vuruşla akışa durdurabilirim. Bu kadar acele etme. Yetenek etkin. Oktavik. benim olacaksın Elfin. Beş soslara itaat edeceksin. Kaderinden kaçamazsın. Aa, ben yiyeyim. Suyu kim durdurdu? Bu imkansız. Papa dönüşmüş olmalıydın. Tatlım arzaya yetiştim Elfin. Maruncu. <laughs> Kaçman gerekirken savunma yeteneğini etkinleştirdin. Beni kurtardın. Deni karı, onu sadece Aquas Elfin kullanabilir. Ay. Sana zarar vermesine izin veremezdim Elfin. Marucho, uyan, iyi olmalısın. Bir Bakugan'ı kurtarmak için kendi hayatını tehlikeye attı. İnsanlar çok bu dalalar. Elfin'i getir. Oyuncu olmadan devam Aa. edemezsin. Hemen bana teslim ol. Ah. Onu kim attı? O ışık buralardan geldi. He? <laughs> Kaybetmekten yoruldum. İşime yarayabilirsin. Neden meksoslara katılmıyorsun? Hayır mı? O zaman hoşça kal. abim miydi? Maruço iyi misin? Ha? Hadi konuş benimle Maruço. Sen misin de? Ha? Neredeyim ben? Peki ya maç? Maç bitti. O gitti. Bir savaşçı Mali'nin tuzak bakuganı ile ilgilendi. Çok iyi çünkü Elfin'in başı dertteydi. Ah! Oh hayır Elfin! Oh! Görünüşe göre onu da kaybettim. Ah! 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 Ey Marımço kendine gelmişsin. Sana su getirdim. <laughs> ah dikkatli ol. Hala burada ah, Evet. Ama neden? Ah, sence neden? Ama demiştin ki... Ne dediğimi biliyorum ama sence çılgın ortağımı yalnız mı bırakacağım? Ortağın mı? Reyes her zaman maçların en önemli yanının hız veya güç değil ortağına değer vermenin olduğunu söylerdi. O yüzden sınavı geçtin. En azından şimdilik. Ama sadece Bakuganlar serbest kalana kadar. Tamam. Harikasın Marucho. Sonunda bir ortak buldum. Bu harika usta Marucho. Pişman olmayacaksın. Sen ve ben harika bir ekip olacağız. Seni forma soktuktan sonra mekiple başlayalım. Önce elli tane. Ha? Ama gücün önemli olmadığını söylemiştin. Standartlarım yüksek. İyi görünmeni ve iyi hissetmeni istiyorum. Tamam mı? Ha. Ve Freyaz gibi yumuşak olduğumu da düşünme. Gerçekten formda olmalısın. Dinlenme zamanı bitti. Önemli bir görevimiz var. Ama yeni Bestroya'nın Alpa şehrine gitmeden önce... ...tuhaf bir yabancı aklımı karıştırmaya çalışıyor. Meğer Vexos oyuncusu Gaz... ...Spectra'nın kirli işlerini yapıyormuş. Ve Sabtira Volkan bakuganı ...gördüğüm en güçlü bakuganlardı Drago ve ben onun için birkaç sürpriz hazırladım. Umarım kazanmak için yeterli olur. Bakugan savaş! Görüşürüz!